Biz normalde onluk sayı sistemini kullandığımızı biliyoruz. 0'dan 9'a kadar olan rakamlarla sayılarımızı oluşturuyoruz. Logaritmada taban verilmediğinde tabanımız 10 olarak gelecekti. Biz burada logaritma 10 tabanında 2'nin 0,301 geldiğini görüyoruz. Mesela 2 sayısı kaç basamaklı bir sayı? 1 basamaklı bir sayı. İşte buradaki mantık şudur. Bize verilen bir sayının kaç basamaklı sayı olduğunu bulmak istiyorsak onu logaritma 10 tabanında hesaplarız. Çıkan değerden büyük ama en küçük tam sayımızda bize basamak sayımızı verecektir. Mesela sayı doğrusu üzerinde 0,301'i işaretlediğimizde burada 0, burada 1 olur. 0,301'den büyük ama en küçük tam sayımız 2, 1 olduğu için şu içerideki logaritmanın içine yazdığımız 2 sayısının da bir basamaklı bir sayı geldiğini söylemiş oluruz. Tabii ki biz onu zaten görüyoruz bir basamaklı olduğunu ama mesela 4 üzeri 60 sayısı kaç basamaklı, bunu hesaplamaya çalışacağız. Bir örnek daha vermek istiyorum ben. Mesela logaritma 1000 dediğimizde bu bizi 3'e götürür. Yine elde ettiğimiz sayıdan büyük ama en küçük tam sayımız 4 geldiği için işte şu içeriye yazdığımız 1000 sayısı da 4 basamaklı bir sayı olarak gelecektir. Örneğin 348 sayısı kaç basamaklı bir sayı? Bunu zaten biliyoruz ama bunu hesaplamak istediğimizde şöyle yaparız. Logaritma 348'e bakarız. Örneğin biz neyi biliyoruz? Logaritma 100'ün bize 2'yi vereceğini biliyoruz. Logaritma 1000'in de bize 3'ü vereceğini biliyoruz. İşte 348 de 100 ve 1000'in arasında olduğu için logaritma 348'de 2 ile 3 arasında, yani 2 küsürlü gelecektir. 2 küsürden büyük ama en küçük tam sayımız 3 olduğu için 348 sayısı 3 basamaklı bir sayıdır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman buradaki mantık da aynısı olacak. Bizim burada neyi hesaplamamız gerekiyor o zaman? Logaritma 4 üzeri 60'ı hesaplamamız gerekiyor. Burada 4'ü 2'nin karesi olarak yazarsak 2'nin karesinin 60. kuvvetinden 2 üzeri 120'yi elde ederiz. Yani burası bize logaritma 2 üzeri 120'yi vermiş olur. Kuvvet olan 120 başa geldiğinde ifademiz 120 çarpı logaritma 2 olacaktır. Bunu biz bulmak istiyoruz. Logaritma 2'nin yaklaşık değeri 0,301 olarak verilmiş. Demek ki biz şurayı 0,301 olarak alabiliriz. Yani biz burada 120 ile neyi çarpacağız? 0,301'i çarpacağız. Şöyle yapsak 120'yi 12 çarpı 10 diye düzenlesek, devamında da 0,301'i yazmış olsak, 10 ile 0,301'i çarptığımızda ne gelmiş olur? 3,01 gelmiş olur. Demek ki 12 ile 3,01'i çarpacağız. 12 çarpı 3 bize 36'yı verir. Devamında da 12 çarpı 0,1'den 0,12 geleceği için bizim buraya 12 yazmamız gerekir. Demek ki bu çarpım bizi 36,12'ye götürmüştür. Sayı doğrusu üzerinde 36,12'den büyük ama en küçük tam sayımız 37 olacağı için 4 üzeri 60 sayısı 37 basamaklı bir sayı olarak gelir. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir.
Logaritmadaki şu özelliğimizi hatırlayalım. 1 bölü logaritma a tabanında b'yi a ve b'nin yerini değiştirerek logaritma b tabanında a olarak yazabildiğimizi biliyoruz. Burada da aynı mantıkta ifadelerimizi bir düzenleyelim. Şimdi sol tarafı 2 çarpı 1 bölü logaritma 3 tabanında 144 olarak yazıyorum. Devam ediyorum. Burayı da 4 çarpı 1 bölü logaritma 2 tabanında 144 olarak yazdık arkadaşlar. Şimdi tabii ki şuradaki ikimiz aynen gelecektir. Biz bu kırmızıyla gösterdiğim kısmı ise üste verdiğim özellikten logaritma 144 tabanında kaç olarak yazabiliriz? 3 olarak yazabiliriz. Devam ediyorum. Buradan 4'ümüz geldi. Devamındaki kısmı ise logaritma 144 tabanında 2 olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Şuradaki 2'yi kuvvet olarak gönderelim. 4'ü de kuvvet olarak göndermiş olalım. O zaman ifademiz logaritma 144 tabanında 3'ün karesi yani 9 artı logaritma 144 tabanında 2 üzeri 4 yani 16 olarak gelecektir. Tabanlarımızı aynı toplama yaptığımız için tek bir logaritmada bunları çarpabiliriz. İfademiz logaritma 144 tabanında 9 kere 16 gelir. O da bize 144'ü verecektir. Bunun da 1'e eşit olduğunu biliyoruz. O zaman burada cevabımızın B şıkkı 1 olması gerekir. Ahmet'in elindeki tahta parçasının uzunluğunu küçük a ile, Cemil'in elindeki tahta parçasının uzunluğunu da küçük c ile göstermiş olalım. Şu alt taraftaki cümlemizi okuduğumuzda bu a ile c'nin toplamının logaritma 3 tabanında 24 geleceğini anlamış oluyoruz. Hemen a artı c eşittir logaritma 3 tabanında 24'ü yazmak istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında Cemil'in tahta parçasını logaritma 3 tabanında 6 kısalttığımızda Ahmet'in tahta parçasıyla aynı uzunluğu bize veriyormuş. O zaman biz C'den logaritma 3 tabanında 6'yı çıkarttığımızda A'ya ulaşacağımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ahmet'in tahta parçasının uzunluğunu bulmak istiyoruz. Şuradan C'yi çektiğimizde C değerimiz A artı logaritma 3 tabanında 6 olarak gelecektir. Üst tarafta bunu yerine yazalım. Şimdi A'yı aynen aldık. C'nin yerine A artı logaritma 3 tabanında 6 yazıyoruz. Bu bize neyi verecekmiş? Logaritma 3 tabanında 24'ü verecekmiş. Logaritma 3 tabanında 24'ü biraz düzenleyeceğim. 24'ün 6 çarpı 4 olduğunu biliyorum. O zaman ben burayı logaritma 3 tabanında 6 artı logaritma 3 tabanında 4 olarak yazabilirim. En sol tarafta en sağ tarafı birbirine eşitliyoruz. Burada logaritma 3 tabanında 6'lar birbirini götürmüş olacaktır. Geriye buradan 2 tane A kalır. Sağ tarafta ise logaritma 3 tabanında 4 kalacaktır. 4 2'nin karesi olduğu için kuvvet olan 2'yi başa gönderdiğimde burası 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 olarak gelir. İkiler birbirini sadeleştirir. A değerimiz logaritma 3 tabanında 2 olarak bulunmuştur. Bizden de bu istendiği için doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir.
Öncelikle içerideki logaritmanın şu iç kısmının sıfırdan büyük olması gerektiğini bildiğimiz için x artı 5 büyüktür 0 diyelim. Buradan da x büyüktür eksi 5'i elde etmiş olalım. Daha sonra şu logaritma 1 bölü 3 tabanımızın iç kısmı da yine logaritmanın iç kısmı olduğu için burada sıfırdan büyük olmalıdır diyeceğiz. Ve logaritma 2 tabanında x artı 5 büyüktür 0 yazacağız. Burada 2 üzeri 0'dan 1 geleceği için iç kısımdaki x artı 5 büyüktür 1 deyip x'i eksi 4'ten büyük olarak bulmuş olacağız. X büyük eksi 5 dedik, x büyük eksi 4 dedik. İkisinin birden sağlanması için kesişimlerini almamız gerekir. O da bizi x büyük eksi 4'e götürecektir. Şu anda bunu almamız gerekiyor. Daha sonra logaritmada taban 0 ile 1 arası olursa arkadaşlar orayı bir düzenleyelim. Çünkü 0 ile 1 arası değerlerimizin kuvvetlerini alırken burada hata yapabiliriz. Şu tabanımızı birden büyük yapmaya çalışalım hata yapmamak için. Şimdi ben burada logaritma 1 bölü 3 tabanı demiş ya. Oradaki 1 bölü 3'ü 3 üzeri eksi 1 olarak yazıyorum. İç kısma a dediğimizi düşünelim. Logaritma 3 üzeri eksi 1 tabanında a değerimiz büyük eşit eksi 1 olsun istiyoruz. Şuradaki eksi 1'i baş tarafa gönderdiğimizde eksi logaritma 3 tabanında a büyük eşittir eksi 1 gelir. Eksiden kurtulmak için her tarafı eksiyle çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirecektir. Bu da bize logaritma 3 tabanında a küçük eşittir eksi çarpı eksi 1'den 1'i vermiş olur. Artık bundan sonra 3 üzeri 1 3 yapar ve a küçük eşittir 3 gelmiştir arkadaşlar. A dediğimiz logaritma 2 tabanında x artı 5'tir. Biz bunun ne olmasını istiyoruz? Küçük eşit 3 olmasını istiyoruz. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. O zaman x artı 5 küçük eşit 8 olarak gelmiştir. X artı 5 dedik, x artı 8 yazdık. Hemen düzeltiyorum. X artı 5 küçük eşit 8 dedikten sonra her taraftan 5 çıkartırsam x küçük eşittir 8 eksi 5'ten 3'ü elde etmiş olurum. X büyük eksi 4 olsun demiştik. X küçük eşit 3 geldi. O zaman eksi 4 küçüktür. X küçük eşittir 3'ü buraya yazıyorum. Bu aralıktaki x tam sayı adedini bulacağım. Bu aralıktaki x tam sayılarımız eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olmak üzere 7 tanedir. O zaman doğru cevabımızın B şıkkı 7 gelmesi gerekir. Öncelikle üst taraftaki eşitliğimizi bir düzenleyelim. İkisi de iki tabanında verilmiş. Arada çıkartma olduğu için bunları bölüm durumunda tek bir logaritmada yazabilirim. Burası bana logaritma 2 tabanında x artı 2 bölü x'i 1'e eşit olarak verecektir. 2'nin birinci kuvveti 2 gelir. O zaman iç kısmın yani x artı 2 bölü x'in 2'ye eşit olması gerekir. İçler dışlar yaptığımızda x artı 2 eşittir 2x'ten x'imizin 2 geldiğini görüyoruz. Hemen şurada x yerine 2 yazalım. X yerine 2 yazdığımızda logaritma 3 tabanında 9 çarpı logaritma 2 tabanında karekök 2 gelmiş olur. 9 3'ün karesi olduğu için buradan 2 gelir. Kök 2 2'nin 1 bölü 2. kuvveti olduğu için buradan da 1 bölü 2 gelmiş olur. 2 kere 1 bölü 2 bize 1'i verir. Doğru cevabımızın C şıkkı 1 olması gerekir.
Öncelikle en alt satırda şöyle ikili ikili inceleyeceğiz ve bu ikililerden büyük olanı hemen üstteki yeşil kutucuğa yazmış olacağız. Mesela şu en sağdaki ikiliye baktığımızda logaritma 2 tabanında 24 ve logaritma 3 tabanında 243'ü bir karşılaştırmamız gerekir. 243 3'ün 5. kuvveti olduğu için buradan doğrudan 5 gelmiş olur. Peki bu tarafta neyi elde edeceğiz? Normalde logaritma 2 tabanında 32 bize 5'i verir. Ama 24 32'den küçük olduğu için logaritma 2 tabanında 24 de logaritma 2 tabanında 32'den yani 5'ten ne olarak gelmiş olacaktır? Küçük olarak gelmiş olacaktır. Burada büyük olan logaritma 3 tabanında 243 yani 5 değeridir. Ben buraya o zaman doğrudan neyi yazıyorum? 5'i yazıyorum. Sonra logaritma 3 tabanında 4 ile logaritma 2 tabanında 24'ü karşılaştırmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında 16 4 olduğu için ve 24 de 16'dan büyük olduğu için burası 4 küsürlü bir değer olarak gelecektir. Logaritma 3 tabanında 3 bize 1'i verir. O zaman logaritma 3 tabanında 4 de 1 küsürlü bir değer olarak gelecektir. Büyük olan logaritma 2 tabanında 24 olarak gelmiştir. Buraya yine logaritma 2 tabanında 24'ü yazıyorum. En soldaki ikiliye baktığımızda şu 2'yi 3'ün üzerine kuvvet olarak gönderdiğimizde logaritma 2 tabanında 9 gelir. Buradan da logaritma 3 tabanında 4'ün geldiğini görüyoruz. Zaten az önce logaritma 3 tabanında 4'ü 1 küsürlü bir değer olarak hesaplamıştık. 2'nin küpü 8'dir. Logaritma 2 tabanında 8 bize 3'ü verir. O zaman logaritma 2 tabanında 9 da 3 küsürlü bir değer olarak gelecektir. 3 küsürlü bu değerimiz 1 küsürlü değerimizden büyük olduğu için üst tarafa 2 tane logaritma 2 tabanında 3 ya da benim düzenlediğim haliyle logaritma 2 tabanında 9'u yazmamız gerekir. Şimdi yeşilleri yan yana karşılaştırırken küçük olanı üste taşıyacağız. Hemen şu sağdaki ikiliye yine bakalım. Az önce aslında bunları karşılaştırmıştık ve 5'i daha büyük bulmuştuk. Yani logaritma 3 tabanında 243'ü. O zaman küçük olan logaritma 2 tabanında 24 gelecektir. Yani şu üst tarafa logaritma 2 tabanında 24 yazmamız gerekir. Burada ise logaritma 2 tabanında 9 ile logaritma 2 tabanında 24'ten küçük olanı yakalamaya çalışacağız. Tabanlar aynı. 9 24'ten küçük olduğu için iç kısımları karşılaştırdık ve logaritma 2 tabanında 9'u rahat bir şekilde logaritma 2 tabanında 24'ten küçük olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Buraya da logaritma 2 tabanında 9'u yazarız. En son durumda da bu elde ettiğimiz değerleri ne yapmamız istenmiş? Toplamamız istenmiş. O zaman biz burada logaritma 2 tabanında 9 ile logaritma 2 tabanında 24'ü toplamış olacağız. Aynı tabandayız. Toplama şeklinde yazdığımızdan tek bir logaritmada çarpabiliriz. O zaman ifademiz logaritma 2 tabanında 9 çarpı 24 olarak gelecektir. 9 çarpı 24 bize 216'yı verir. Yani sonucumuzun logaritma 2 tabanında 216. Dolayısıyla D şıkkı olması gerekir arkadaşlar.
Elimizde bulunan cetvelleri bir numaralandırmak istiyorum. Bu 1 numara, bu 2 numara, bu 3 numara, bu da 4 numara olarak gelmiş olsun. Şuna dikkat edelim. Mesela 1 numaraya baktığımızda biz sadece logaritma 2 tabanında 3'lük uzunluğu ölçebiliriz. Yani o logaritma 2 tabanında 3 ile 0 arasında olan başka bir değerin yerini bilmiyoruz. Dolayısıyla burada sadece logaritma 2 tabanında 3'lük bir uzunluğu ölçebiliriz. Aynı mantık 2, 3, 4'te de geçerli. Mesela 4 numarayla sadece onu kullandığımızda logaritma 2 tabanında 24 birimlik uzunluğu ölçebilmiş oluruz. Hep 2 tabanında verilmesi işimizi kolaylaştıracak. Alt taraftakiler de öyle verilmiş. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Şuna dikkat edelim. Mesela biz burada 1 numaralı cetveli alsak ve 2 numaralı cetvelin devamına eklesek. Ama şöyle ekleyeceğiz. Şu şekilde eklediğimizi düşünelim. Şöyle getirmiş olalım. Hani 1 numaralı cetvelin 0 yazan kısmı burası olsun. Logaritma 2 tabanında 3 yazan kısmı da burası olsun. O zaman biz burada 0'dan logaritma 2 tabanında 6'ya kadar zaten hesaplamışız, ölçmüşüz. Devamında da bir logaritma 2 tabanında 3'ün geldiğini görüyoruz. Yani şu maviyle gösterdiğim toplam uzunluk logaritma 2 tabanında 6 artı logaritma 2 tabanında 3 olarak gelecektir. Tabanlar aynı, toplama var. İçleri çarparız. Bu da bize logaritma 2 tabanında 6 kere 3'ten 18'i vermiş olur. Mesela biz burada logaritma 2 tabanında 18'i ölçebileceğimizi görmüş oluyoruz. Ama şunu da söyleyelim. Mesela 1 numaralı cetveli 3 numaralı cetvelin tam şu kısmına yerleştirmiş olsak, şöyle göstermek istiyorum. Örneğin burası yine 0 noktası olsun. Burası da logaritma 2 tabanında 3 noktası olsun. O zaman şu aradaki uzunluk ne gelecektir? Logaritma 2 tabanında 3 gelecektir. O zaman şu sağ tarafta pembeyle gösterdiğim kısma ne kalmış olur? Logaritma 2 tabanında 12 eksi logaritma 2 tabanında 3 kalmış olur. Düzenlediğimizde arada çıkartma var. Tabanlar aynı, bölme yaparız. Burası bize logaritma 2 tabanında 12 bölü 3'ü yani logaritma 2 tabanında 4'ü, dolayısıyla 2'yi verecektir. Biz burada 2 birimlik bir uzunluğu da ölçebileceğimizi görmüş oluyoruz. Zaten alt taraftakilerden biri 2 idi. Demek ki 2'yi bu şekilde elde edebiliriz arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Hani burada o ekleme çıkarma mantığını kullanacağız. Logaritma 2 tabanında 48 demiş. Bunu elde edebilir miyiz? Buna bakalım arkadaşlar. Mesela burayı nasıl düzenleyebiliriz? Zaten 2 tabanında 24'ümüz var. Oradan hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında ama o sanki bizim işimizi görür mü? Sanki görür gibi. Düzenlesek orayı logaritma 2 tabanında hani 24 çarpı 2 olarak düşünmüş olsak. Biz burayı nasıl yazacağız? Logaritma 2 tabanında 24 artı logaritma 2 tabanında 2 olarak yazmış olacağız. Şimdi logaritma 2 tabanında 24'e zaten sahibiz. Bunun devamında logaritma 2 tabanında 2 de kaç olarak geliyor? 1 olarak geliyor. Biz burada 1'i elde edebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Nasıl elde edebiliriz? Bence şöyle elde edebiliriz. 2 numaralı cetvelle 1 numaralı cetveli kullanırız.
Az önce 3'ten 1'i çıkartmıştık ya, burada da 2'den 1'i çıkartırız. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunun devamına ben şöyle neyi eklemiş olacağım? 2'yi eklemiş olacağım. 2'den de 1'i şöyle çıkarttığımı düşüneceğim. Onu da şöyle mavi ile göstermiş olayım. Peki bu bana neyi vermiş olacak? Ona bir bakalım. Şimdi benim zaten logaritma 2 tabanında 24'üm şuradan gelmiş oluyor. Benim ihtiyacım olan sadece 1 birim. Peki ben burada logaritma 2 tabanında 6'dan logaritma 2 tabanında 3'ü çıkartırsam 6 bölü 3 bana 2'yi vereceği için burası logaritma 2 tabanında 2'den kaç gelmiş olur? 1 gelmiş olur. Yani bakın şuradaki uzunluk aslında logaritma 2 tabanında 3 kadardır. Kırmızının toplam uzunluğu da logaritma 2 tabanında 6 idi ya. İkisinin farkını alınca şurada kaçın kaldığını görüyoruz. Az önce hesapladık. 1'in kaldığını görüyoruz. İşte logaritma 2 tabanında 24'ün üzerine 1 daha ekledik. Yani şuraya kadar olan mesafe bize en baştan itibaren neyi vermiş oldu? Logaritma 2 tabanında 48'i vermiş oldu. Farklı şekillerde de halledebilirdik ama bu şekilde yakalamış olduk. Demek ki bunu da yakalayabildiğimizi görüyoruz. Şimdi şu ikinciye bir bakalım. Burada bence işler biraz değişecek. Çünkü 180'in sonunda 0 var, yani 5 ile bölünüyor. Ama bizim elimizde logaritma 2 tabanında 5 yok. Onun için sanki bunu elde edemeyecek gibiyiz. 180'i 5 kere 36 gibi düşünürsek 36'da 4 kere 9 gelir. Biz burayı logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 2 tabanında 9 artı logaritma 2 tabanında 5 olarak yazmış oluruz. Şurası zaten bize 2'yi verir. Şurada 9 3'ün karesi olduğu için kuvvet başa gelir. 2 tane logaritma 2 tabanında 3 gelir. Bunları elde edeceğimizi düşünsek bile şu üstteki ifademize baktığımızda logaritma 2 tabanında 5'e dair herhangi bir bilgimiz olmadığı için biz bunu yakalayamayız arkadaşlar. Yani ikinciye ulaşamayacağımızı anlamış oluruz. Baktığımızda 1 ve 3'ü yakalamış olduk. Doğru cevabımızı C şıkkı 1 ve 3 olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu özelliğimizi bir hatırlayalım. Logaritma A tabanında B'yi biz X olarak alırsak A ve B'nin yerini değiştirdiğimizde, yani logaritma B tabanında A yazdığımızda bu da 1 bölü X olarak gelecektir. Bence bu mantıkla hareket edebiliriz. Mesela burada logaritma 3 tabanında X'imiz var. Biz bunu B olarak aldığımızı düşünürsek logaritma X tabanında 3'ümüz de 1 bölü B olarak gelmiş olur. O zaman biz B eksi 1 bölü B'nin 4 olduğunu buradan görüyoruz. Alt tarafta da ne gelmiş oluyor? B artı 1 bölü B gelmiş oluyor. Yani biz burada B artı 1 bölü B'yi yakalamak istiyoruz. Bence şöyle yapalım. Onu yan tarafa yazalım. B artı 1 bölü B diyelim. Bu da bize bir C değerini vermiş olsun. C'nin pozitif olmasını istiyoruz. Soruda bizden o istenmiş. Ben şurada her iki tarafın bir karesini alacağım. Her iki tarafın karesini aldığımızda birincinin karesinden B kare gelir. İkincinin karesinden 1 bölü B kare gelir. Eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci dediğimizde eksi 2 çarpı B çarpı 1 bölü B gelmiş olur. Bu da 4'ün karesinden 16'ya eşit olacaktır arkadaşlar.
Şu b'ler gittiğinde burada eksi 2 kalır. Eksi 2'yi karşıya gönderirsek b'nin karesi artı 1 bölü b'nin karesi 16 artı 2'den 18 olarak gelmiştir. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burada da her iki tarafın karesini alacağım. Yine birincinin karesi artı ikincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci gelir. Bu da bize c kareyi verecektir. Şuradaki b'ler gittiğinde burada artı 2 kalıyor. Zaten b kare artı 1 bölü b kareyi 18 bulmuştuk. 18'e 2 eklediğimizde 20'ye ulaşırız. 20 de bize c'nin karesini vermiş olur. C kare 20 ise c'miz artı eksi kök 20 yani artı eksi 2 kök 5 olarak gelecektir. Pozitif olanı aradığımız için doğru cevabımızın D şıkkı 2 kök 5 olması gerekir arkadaşlar. Yani logaritmanın özelliğini kullandıktan sonra çarpanlara ayırmada yaptığımız, özdeşliklerde kullandığımız durumu kullanarak o soru tipleri mantığıyla ilerleyerek sonucumuza gitmiş olduk. Bizden B artı 1 bölü B istenmişti. Ona da C dedik. C'yi de pozitif değer olarak 2 kök 5 olarak yakaladığımızdan doğru cevabımızı D olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bozunma sabitinin yerine bize verilen şu logaritmik ifadeyi yazacağız. Oradan da t'mizi çekmeye çalışacağız. Şimdi t için pay kısmına baktığımızda ln 2 gelmiş. Ln 2'yi ben logaritma e tabanında 2 olarak yazmak istiyorum. Bölü dedim, sabitin verildiği şu değeri buraya güzelce yazacağım. Burası bana logaritma e'nin karesi tabanında 2 üzeri kaçı vermiş olacaktır? 1 bölü 3'ü vermiş olacaktır arkadaşlar. Biraz düzenleyeceğim. 1 bölü 3 şöyle başa gelsin. Kuvvet olan 2 de şöyle başa gelsin. O zaman paydamız 1 bölü 3 bölü alttan gelen 2 çarpı logaritma e tabanında 2 olarak gelmiş olacaktır. Pay kısmının ne olduğunu biliyoruz. Logaritma e tabanında 2 olduğunu biliyoruz. Hem pay kısmında hem payda kısmında logaritma e tabanında 2 var. Bunlar birbirini götürdüğünde bizim t değerimiz üst tarafta tabii ki 1 kalır. Alt tarafta da 1 bölü 3 bölü 2 kalacaktır. Bu şekilde hesaplanır. Düzenlediğimizde 1 bölü 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'yi payda kısmında elde ederiz. Bu bize 1 bölü 1 bölü 6'yı yani 6'yı aradığımız t değeri olarak verecektir. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Alt tarafta bize verilen şu eşitliği biraz düzenlemek istiyorum. Eksi logaritma c tabanında e'yi sol tarafa, eksi logaritma c tabanında b'yi de sağ tarafa göndereceğim. Bu durumda logaritma c tabanında d artı logaritma c tabanında e'miz logaritma c tabanında a artı logaritma c tabanında b olarak gelecektir. Tabanlarımız aynı. Arada toplama olduğu için tek bir logaritmada çarpma olarak yazabiliriz. Bu da bize logaritma c tabanında d çarpı e'yi verir. D çarpı e'miz de logaritma 3 tabanında x eksi 4 olarak gelmiş. O zaman ben buraya logaritma 3 tabanında x eksi 4'ü şöyle yazıyorum. Eşittir dedim. Burada da tek bir tabanda yazacağız. Logaritma c tabanı dedik. Arada toplama olduğu için yine çarpacağız. A ile B'yi çarpıyoruz. A çarpı B de logaritma kök 3 tabanında 4 olarak verilmiş. Buraya logaritma kök 3 tabanında 4'ü yazıyorum arkadaşlar.
Baktığımda tabanlarım aynı. O zaman iç kısımlarda aynı olsun diyeceğim. Bu durumda logaritma 3 tabanında x eksi 4 eşittir. Logaritma karekök 3 tabanında 4 olarak gelecektir. Logaritmadaki özelliğimizi hatırlayalım. Tabanın ve iç kısmın aynı kuvvetini alabiliyorduk. Bu kökücü 3 yapmak için karesini aldığımızda kökücün karesinden buraya 3 gelir. 4'ün karesinden de şu iç kısmı 16 gelecektir. En sola ve en sağa baktığımızda tabanlarımız aynıysa iç kısımlarımız da aynı olsun diyeceğiz. X eksi 4 eşittir 16'dan da x'imizi 16 artı 4 yani 20 olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Daha önceki bir sorumuzda da söylemiştim. Bu logaritma sorularında dikkat etmemiz gereken bir durum var. Mesela şuraya bir bakalım. Logaritma 2 tabanında x artı 2 yazıyor. Şimdi arkadaşlar bu şundan farklı. Logaritma 2 tabanında x artı 2'den farklı. Çünkü bu durumda logaritmanın iç kısmı x artı 2 olarak geliyor. Ama burada logaritmanın iç kısmı zaten x, şu iki logaritmanın dışında. Lütfen buna dikkat etmiş olalım. Yoksa hata yapabiliriz. Aynısı şurada da bizim kafamızı karıştırabilir. Oradaki ifademiz de logaritma 2 tabanında x eksi 3'e ne değil? Eşit değil. Orası da logaritma 2 tabanında x eksi 3 çarpı başka bir ifade olarak verilmiş. Bunlara lütfen dikkat edelim logaritma sorularında. Bunun üzerinden yorum yapmaya çalışalım. Şimdi şu en soldaki ifademize baktığımızda logaritma 2 tabanında x'in karesi var. Buna dikkat edelim. Çünkü şu değil ifademiz, logaritma 2 tabanında x kare değil. Yani kuvvet x'in üzerinde değil, logaritmanın üzerinde. Hani şey gibi sinüs kare x yazarız ya. Yani bu aslında sinüs x'in karesidir. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. O zaman ifademiz logaritma 2 tabanında x'in karesi eksi 3 çarpı logaritma 2 tabanında x artı 2 küçük eşittir 0 olarak gelecektir. İşte ben burada logaritma 2 tabanında x'e mesela r desem şurası da ne olarak gelmiş olur? R olarak gelmiş olur. İfademizde r kare eksi 3r artı 2 küçük eşittir 0'a dönüşmüş olacaktır. Biz burayı r eksi 2 çarpı r eksi 1 olarak çarpanlara ayırdığımızda burayı sıfırlayan r değerlerinden biri 2, bir diğeri 1 olarak gelmiş olur. Hemen tablomuzu yapalım. Buraya 1, buraya 2 yazdık. 0 eşitlik var. Bunları alıyoruz. R karenin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladık. Eksi dedik, artı dedik. Küçük eşit 0 olduğumuz yerleri alacağız. Yani 1, 2 kapalı aralığını almamız gerekiyor. Ama bu bizim R'miz için belirlediğimiz bir aralıktır. Buna dikkat edelim. R'yi yerine yazacağız. R'miz neydi? Logaritma 2 tabanında x'ti. Demek ki bu büyük eşit 1, küçük eşit 2 olmalı. Burada 2 üzeri 1 bize 2'yi, 2'nin karesi de bize 4'ü verecektir. O zaman 2 küçük eşittir iç değerimiz yani x küçük eşittir 2'nin karesinden 4 gelir. X'lerimizin 2 ile 4 arasında olması gerekir. Bu bize B şıkkını verecektir.
Tüm değerlerimiz 10 tabanında bize verilmiş. Taban yazılmadığında 10 tabanı olduğunu biliyoruz. Hep aynı taban olduğu için işlemlerimiz de kolaylaşacaktır. En soldan başlıyoruz. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Log 2 ile log 4'ü bir toplamamız gerekiyor. Log 2 artı log 4 dediğimizde tabanlar aynı, arada toplama var. İç kısımları çarparız. Bu bize log 2 kere 4'ten log 8'i verecektir. Buradaki iç kısımdaki 8 değeri şuradaki 7 değerinden büyük olduğu için bu log 2'yi bunun üstüne ne yapmış oluruz? Eklemiş oluruz. Bunun üzerine log 2'yi eklediğimizde aslında log 2 ile log 4'ü toplarız ki bu da bizi log 8'e götürüyor. Buraya yazmıştık. Artık burada neyin olduğunu düşünürüz yani. Log 8'in olduğunu düşünürüz. Şimdi sarı turuncu ikilisine baktık ve onları toplamış olduk. Sırada turuncu ve sarının üst üste gelmiş haliyle yeşile bakmak var. Zaten turuncu ve sarı üst üste gelince log 8'e ulaşmıştık. Bunun üzerine yeşilden gelen log 3'ü eklediğimizde bu bizi log 24'e götürmüş olacaktır. Ama şu 24 değeri buradaki 33'ten küçük olduğu için burada ekleme yapmayız. O zaman sarı ve turuncu orada kaldı. Sarı turuncunun birleşimiyle yeşili toplamıştık. İstediğimize ulaşamadık. O zaman sarı turuncuyu kenarda bırakıp artık şu yeşil ve kahverengiyi incelememiz gerekiyor. Neyi toplayacağız? Log 3 ile log 2'yi toplayacağız. İçleri yine çarptığımızda log 6'yı elde etmiş oluruz. 6 değeri 5'ten büyük olduğu için yeşili getirip bunun üstüne ne yapmış oluruz? Şöyle eklemiş oluruz. Log 3 artı log 2 gelir. O da zaten bize log 6'yı vermiştir. Şimdi sırada ne var? Buradaki kahverengi ve yeşilin üst üste gelmesiyle oluşan log 6, bir de log 8'imiz var. Bunları da topladığımızda log 6 artı log 8 bize log 48'i verecektir. 48 değeri şu 15'ten büyük olduğu için az önceki kahverengi ve yeşille elde ettiğimiz log 6'yı da buraya ne yapmış oluruz? Eklemiş oluruz. Log 8 artı log 6 da bize log kaçı verecektir? 48'i verecektir arkadaşlar. Buna göre işlemler son bulduğunda mavi çubuk ve üzerine eklenen çubuğun toplam boyu hangisi olur demiş. Log 48 olduğunu gösterdik. O zaman doğru cevabımızı burada A şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Bize verilen eşitliğin bir tarafında bir polinom fonksiyon, bir doğrusal fonksiyon var. Diğer tarafında ise bir logaritmik fonksiyonun geldiğini görüyoruz. Böyle bir eşitliği çözmek çok zor arkadaşlar. Tabi burada eşitliğin verilmesi demek aslında bu iki fonksiyonun ortak noktalarının bulunması demektir. Çünkü biz fx eşittir gx denklemini çözdüğümüzde fx'in ve gx'in aynı anda geçtikleri o kesişim noktası dediğimiz noktaların apsislerini bulmak istediğimizi anlamış oluyoruz. Demek ki buradaki mantık da bu ama logaritmik bir fonksiyonla doğrusal bir fonksiyon eşitliğini çözmek çok zor. Hatta burada üstel fonksiyona geçsek, yani 5 üzeri x eksi 2 eşittir x desek bile yine doğrusal bir fonksiyon ve üstel bir fonksiyon geliyor. Bu da aynı zorluğu içeriyor arkadaşlar. O zaman bu tip durumlarda biz şöyle yapıyoruz. Grafikten yardım alıyoruz. Logaritma 5 tabanında x eşittir x eksi 2 dedik. Dediğim gibi bunların ortak noktalarını, kesişim noktalarını aslında yakalamaya çalışıyoruz. Bunların grafikleri bize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Bu tip sorularda aklımızın bir kenarında bu dursun. Şimdi bu y ekseni olarak gelsin. Bunun da x ekseni olarak geldiğini düşünelim. Logaritma 5 tabanında x'i çizmeye çalışacağız. Hemen bir hatırlatma yapalım. Logaritma a tabanında x dediğimizde zaten taban değerimiz olan a'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor ama birden de farklı olmalı. Eğer a'mız 0 ile 1 arasında gelirse logaritma a tabanında x azalarak giden bir fonksiyon olarak gelecektir. Ama buradaki a değerimiz birden büyük gelirse logaritma a tabanında x artarak giden bir fonksiyon olarak gelmiş olur arkadaşlar. İşte biz burada a yerine 5 yazdığımızda 5 değerimiz birden büyük olduğu için logaritma 5 tabanında x de şöyle bir grafiğe sahip bir fonksiyon olarak gelmiş olacaktır. Biz bunu logaritma 5 tabanında x olarak düşünebiliriz. X'e 1 verdiğimizde logaritma 5 tabanında 1 0 yapar. Yani biz x eksenini aslında 1,0'da da kesmiş oluruz. Bir de şimdi diğer fonksiyonumuz olan y eşittir x eksi 2'yi resmedeceğiz. X0 için y'nin eksi 2 geldiğini görüyoruz. Y0 için de x'imiz 2 olarak gelecektir. 1'in sağ tarafında şöyle 2'yi işaretlediğimizi düşünelim. Bunları birleştirdiğimiz anda ne yapmış oluruz? Y eşittir x eksi 2'yi de çizmiş oluruz arkadaşlar. İşte bu da bizim doğrumuzun grafiği olarak gelir. Çizdiğimiz grafiğe baktığımızda bakın bir burada bir de şu üstte olmak üzere iki noktada kesiştiklerini görüyoruz. Bundan sonra zaten mavi şu şekilde devam etmiş olur. Pembe de onun alt tarafında kalacaktır. Bu şekilde devam eder. Yani başka ortak nokta gelmeyecektir. Demek ki bu denklem çözümünün bir burada bir de burada olmak üzere iki tane elemanı vardır. Doğru cevabımızın C şıkkı 2 gelmesi gerekir.